Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizle beraber YouTuber'ların gerçek yüzünü göstereceğim. Bunlardan anlayabilirsiniz. Yani anlayın, anlayacağınızı anlayın. İsmine yorumlara yazın. Ben de yorumlara kalp, ne kadar çok kalp atarsanız o kadar çok video çekeceğim. Ama üçten geriye doğru sayacağım. üç. Like atmak için üç saniyeniz var. üç, iki, bir, sıfır. Ve şimdi üç. Tahmin ettiniz mi? üç, iki, bir. İşte Emirhan C T N. Birazcık değişik yaptım. Yani böyle bir şey yaptım. İyi olmuş mu? Yorumlara yazın. Durun arkadaşlar. Arkayı göstereceğim size. İşte gidiyorum. Oldu. Arkasında böyle detaylar var zaten. Durun durun. Evet arkadaşlar, arkalarına böyle desenler yaptım. Zaten arkasında böyle bir şey vardır. Emirhan, sen izliyorsan bir like atacaksındır. İnanıyorum. Yani sıradaki tahmin edeceğiniz şeyi ben yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, size bir adam göstermek istiyorum Minecraft oyuncusu. Bu Steve, böyle bir şey yaptım. Keltoş ve böyle böyle bir şey yaptım. Bakın bunlar da izlemişsinizdir. Bu bir anlamadık. Neyse ben yapıp geleceğim. Yine yapmadım da. Yap geliyorum. Arkadaşlar şimdi ne diyorsanız hadi söyleyebilirsiniz. Söyleyin söyleyin söyle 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 söyle. bir, iki, üç ve karşınızda Squid Game bebeği. Durun son detayları ekleyeyim. Şimdi şöyle ellerini de ekleyeyim de gözü boş tutmasın orada. Böyle elleri şey heh. Yaptım. Güzel mi? Neyse. Bugün de videomuzun sonuna geliyoruz. Haydi bakalım. Bay bay, sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi let's go. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle böyle tek altmış dört tahtayla böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani en neydi ağzımdan kaçtı. Nether'a gideceğiz. İlk önce hele bir crafting tablo yapalım. Allah kaç oldu? Aa, altmış oldu. Cevap doğru. Şöyle bir güzel çubuk da yapalım. Alalım.
Şimdi girip <laughs> doksan dokuz artı yetmiş. Arkadaşlar doksan dokuz artı yetmiş kaç? Yorumlara belirtin. doksan dokuz artı iki kaçtır yorumlara yazabilirsiniz. Bilmeyenlere de ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Bir de isminizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Like atıp abone olun. Unutmayın. Ben şöyle bir güzel kılıç yapıp kazma yapıp. Tamam. Şimdi madene iniyorum. Aşağı inme, let's go başlasın. Bedrock mı? Lan kazılmıyor bedrock. Bedrock kazacağım. Arkadaşlar taş kazma yaptım ve bedrock kırdım bakın. Aha bedrock kırdım ve bana taş. Ta, ta bunu bekliyorum. Lan daha büyük. Lan sizden korkan sizin gibi olsun lan. Zıpla. Bir tane lokumlu tokatı. Lan kenardan doğdunuz değil mi? Oo, bak vuruşlara bak. Ha. Cüceler canımı sıkmayın. Bir kalbim var. Lan bir kalbim. Lan bir kalp bana vuramıyorsunuz. Sizi bir tane lemli bomba, memli bomba. Ha bir kalbim var. Al. Oh. Demek ki ben hemen demir bulup geliyorum. Arkadaşlar ben bitirdim de of, çok yoruldum ya. Arkadaşlar çok acıktım. Bir kalbim var. Tek giderim. Kral. Neyse ben hemen elmas kazma. Arkadaşlar bana sorarsanız oyunda yaratıcılığa geçemiyorum. Aa koyun! Ben iyice bir elmas set oldum bak. Elmas seti. Oh mis gibi. Şöyle yiyelim. Gel lan buraya. Son bir kalbim var. Açlıktan ölürsen seni geberteceğim. Oh. Tek lokmaya gitmek istemiyorum. Oh. Yarım doydum. Niye böyle oluyor? Ben bunu yiyeceğim. Ya da Squid Game ya da Steve'i ya da bu keltoş adamı ya da bu keltoşu.
Benim kazmam var. Ah, şunu kazdık. Of. Arkadaşlar bitiriyorduk. Oh, bitirdim. Ne kadar güzel olmuş, görüyor musunuz? Ah, bunu da ben yaptım. Oh. Bedrock'ı kırabiliyorum. Hepsini pum pum kırayım mı? Arkadaşlar bu kadar kırdım. Evim bu kadar parası. E hadi ev. Çıkacağız. Lan. Arkadaşlar evim böyle. Gördüğünüz gibi şöyle alalım şunu. Ve atlayacağım derken buradan böyle çıkalım. Hı. Hop. Perform. Öldüm yani. İyi bir şey yaptım. Bu seferlik yapıyorum. Aldım. Bak. Bak şimdi. X P'lerim orada. Atlıyorum. Ya Allah. Lan öldüm bir kere de. Şu suda bir gitsin. Hı, da şey. Oh. Oh. Birisi gitti. Tabelalar hala hayattasınız. Oh. Ama benim kazmam nerede? Benim kazmam nerede? Nereye gitmiştir bu konu yalasa? Tamam bu kazma. Bu konu yalasa bu da bu da der ki. Ve neyse. Videom bu kadar da. Geronimo! Sular koy. Yes. Size bir taktik yapayım mı? Size bir şey söyleyeceğim. Like. Done. Bye bye.